Bu gece
Gel benim ol diyemem.
Allah!
Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Ele güne sorma beni. Yaralama vurma beni.
Hani o tatlı gönül çiçeğim, hani kanatlı beyaz meleğim. Bu gece zevki sefa edelim, şerefine vur kadehim.
Meze yapıp harca benim. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa.
Serdar abi bu arada sabaha kadar devam edecekler. Hiç susmuyorlar.
İçelim.
Acıların yerine. Helal.
Vay be!